Arkadaşlar şimdi Fifi'nin yanına gideceğim. Ama kapı kilitli. Gel lan. Anam çok tatlı bu köpek. Bu köpek tatlıdır. Böyle köpek hayatta çok zor bulunur. Bu köpeğin cinsi aslında av köpeği değildi ama başka bir cinsti. Başka bir cins. Ama cinsini bilmiyorum. Dur. Arkadaşlar şu taşı çekeyim. Yanına gideceğim. Anam çok tatlısın lan sen. Çok tatlı. Çıkma, çıkma, çıkma. Bakın arkadaşlar bu çok tatlı. Çok da sinsi. Ben onu seviyorum. Bak nerelere kadar çıktı. Seni haylaz seni. Bizim bir tane daha kaybolan köpeğimiz var. Adı da Tom. Bizim kedinin adıyla aynı. O bana çok saldırıyordu. İlk kaybolmuştu. Sonra bulduk. Birisi bulmuş o köpeği. Bizim evin orada bulunmuştu. Sonra da çalındı. Görüyorsunuz Fifi de dışarıya çıkmak istiyor. Fifi yukarıdaydı. O Tom da yukarıdaydı. Aslında Tom yukarıda değildi. Gelince Fifi ne sarılmak ne sarılmak görmeliydiniz. Bu ilk videomuz olduğu için o kadar konuşmayacağım. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın.